Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkürler.
Biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Sizler de programımıza hoş geldiniz Duran Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Tuğçe Hanım. İyi yayınlar.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biraz burada neler yaptığımıza bahsetmeden önce ben Duran Bey'den altyapımızı dinlemek istiyorum.
Burası da turizm bölgesi olduğu için en güzel şey seve seve zevkle mobilya işine girmiş bulunuyoruz.
Zaten asıl işinizi yapıyordunuz ama bunu kendi işletmenizde 3 yıldır faaliyette olarak yapmış bulunuyorsunuz. Ben buradaki ürünleri biraz tanıtmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü biz de geldiğimizde efendim çok sıra dışı ürünler görmüş olduk burada.
İşte şurada sallanan alüminyum ahşap karışımı iroko ağacından olan ürünümüz var. İşte salıncak çeşitlerimiz var. Efendime söyleyeyim. Rattan modelinin her türlü şey var. Şezlong çeşitlerimiz var. Alüminyumdan tutun plastik şeyine, şemsiye grubumuz var. Bana istedikleri gibi güvenebilirler. Ben kalitesiz mal kesinlikle satmıyorum.